Kantaronlarımı güzel bir şekilde yıkadım. Kuruttum. Şu an kurudu. Şimdi çayını yapacağım. Gerçekten çay harika olmuş. Özellikle de anksiyetesi olanlar, panik atağı olanlar çayını tüketebilir günlük bir bardak. Yozgat Organik Ürünler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bitkinin ismi sarı kantaron. Dağlardan topluyoruz. Bunu bilen de vardır, bilmeyen de vardır. İyice şu şekilde göstereyim. Sap kısımları bakın şöyle mor gibi. Yeni toplandı. Güzel bir şekilde yıkayalım. Kantaronumuzu yıkarken arkadaşlar böyle çiçeklerine zarar vermeden sadece biraz suda bekletip çıkartıyoruz. Kantaronlarımızı yıkadık sonra plastik süzgecimi aldım. Suyu tamamen gittik sonra kurutmak için asacağım. Bu şekilde kuruttum. Şu an kurudu. Şimdi çayını yapacağım. Şöyle. Şu şekilde küçük küçük demliğimizin içerisine atıyorum. Üzerine bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ağzını kapatıp 8-10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Kantaron çayımız oluyor. Sarı kantaron çayı gerçekten çok faydalı. Bitkinlik, halsizlik, soğuk algınlığına, uykusuzluğa yatmadan iyi geliyor gerçekten. Anksiyete tedavisinde de kullanılabiliyor. Antidepresan haplarına son gerçekten çok faydalı. Araştırabilirsiniz. Bunu şöyle kenara alalım. Şu şekilde sarı kantaronun yağını da yapabiliyoruz. Yağ da çok faydalı. Bu şekilde ben daha önce yapmıştım sarı kantaron yağını ve kanalımda paylaşmıştım nasıl yaptığımı. Kendim toplayıp doğal organik sarı kantarondan yapıyorum. Egzama, akne, sivilceler, özellikle de hemoroidler, boğaz, yutak ve deri mukozlarının iltihaplanmasına neden olan bakteriyel viral enfeksiyonların tedavisinde de sarı kantaron yağı varis damarlarına falan sürüldüğü zaman çok iyi geliyor. Gerçekten çok faydalı, özellikle de sivilcelerde falan kullanılıyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Taze toplayıp bu şekilde ben kuruttum. Daha önceden yağımı yapmış olduğum için çayını yapmak için çayını tüketeceğim. Anksiyete de özellikle de çay çok faydalı. İnsanları çok sakinleştirme etkisi var gerçekten. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten bu bitkiler yardımcıdır. Tabii ki ilk önce doktorumuza danışmamız gerekiyor. İlk önce doktor kontrolü çok önemli. İlaç tedavisi de çok önemli ama bunlar bitkisel. Bunların da çok aşırı bir faydası oluyor gerçekten. Doktor kontrolü altında denerseniz çok iyi olur. Çayımızı 8-10 dakika kadar dinlendirdim. Şu an süzüyorum.
Bir bakalım tadına nasıl olmuş. Gerçekten harika olmuş. Çok güzel tadı var. Mutlaka siz de denemelisiniz. Özellikle de anksiyete, panik atak. Bende panik atak vardı. Gerçekten çok faydalı. Ben yağını da yapmıştım içmelik. İçmelik yağ farklı oluyor. Bu ele sürmelik yağ farklı oluyor. Gerçekten harika olmuş. Günde bir bardak tüketebilirsiniz. Özellikle de dediğim gibi anksiyete ve panik atakta çok etkili. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar, araştırarak. Araştırıp bilgi sahibi olarak. Gerçekten çay harika olmuş. Özellikle de anksiyetesi olanlar, panik atağı olanlar çayını tüketebilir günlük bir bardak. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.